Evet.
Ama
Yıldızdan hocam.
Dinle. Dinle. Aha. Bak ben de böyle yaparım.
Büyük ihtimal.
Bak buraya.
Hocam en son kırmızı bir şey çizmiştiniz ama yarım kalmıştı.
Doğu. Kırmızı filtre.
Kırmızı filtre.
Tamam. Tamam. Şimdi öyle bir şey yapacağım. Oradan devam edeceğiz. Şimdi mesela şu cismin rengi ne olsun? Siz söyleyin.
Kırmızı.
Kırmızı. Bu cisim üzerine ne ışık gönderelim?
Beyaz.
Beyaz. Mesela bir de filtre koymuş olalım şöyle. Bu filtre ne renk olsun?
Mavi. Siyah
Mavi. Filtrenin arkasından bakıyor eleman. Şimdi temel mesele şu olacak her seferinde. Bir kere birinci cümlemiz şuydu. Mat cisimler yansıttıkları ışık renginde görünür. Saydam cisimler geçirdikleri ışık renginde görünür. O zaman bahsettiğim kırmızı cisim yansıttığı ışık renginde görüneceği için buradan kırmızı güçlü şekilde yansıyacak. Güzel. Filtre mavi. Yani mavi ışığı güçlü geçiriyor. Mavi ışık gelmiyor ki filtreye. Kırmızı ışık geliyor. O zaman geçen bir şey yok. Demek ki bu adam siyah görecek olayı. Tamam. Anlaştık mı? Hani bir cisim bir filtre olayını böyle inceleyeceksiniz. Şunu da eklemek istiyorum. Şöyle. Daha önce söylemiştim ama bir kez daha söylemiş olayım. Şöyle bir cisim var. Mesela bu cisim yeşil diyelim. Tamam. Üzerine düşen ışık ışınları beyaz olsun. Beyaz ışık demeti geliyor. O zaman buradan yeşil ışık güçlü şekilde yansır. Tamam. Işık spektrumunu hatırlayın. Şöyle yazayım şuraya. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor diye düşünürse. Yeşilin ışık spektrumundaki komşuları bu cisimden minnacık miktarlarda yansır. Sarı ve mavi minnacık yansır. Eğer derlerse ki ben ne kadar küçük olursa olsun tüm yansıyan ışınları istiyorum senden derlerse onları işleme alabilirsin. Yani bunlar da yansıyor azıcık ama yansıyor diyebilirsin. Ama derse ki ben şuradan bakıyorum ne renk görürüm, o zaman yeşil diyeceğim. Güçlü yansıyana bakacağım. Tamam. Bir de filtre için bunu konuşabiliriz. Bakın şöyle bir filtre var. Diyelim ki bu kırmızı. Üstüne beyaz ışığı düşürüyorum. Beyaz ışık içerisinden Kırmızı ışık güçlü şekilde geçer karşı tarafa. Tamam. Kırmızı ışığın spektrumdaki komşusu turuncu. Turuncudan da bir miktar geçer. Ama bu önceki derste de söylediğim gibi kırmızıdan çok fazla sayı, turuncudan çok az sayıda olunca ben şuradan gözlemeye çalıştığımda kırmızı görürüm ya da kırmızının farklı tonlarını görürüm. Kırmızı ve siyah olarak görürüm etraftaki her şeyi. Turuncu filtreden geçiyor ama göz onu algılayamaz diye düşünmemiz lazım bu filtrelerde. Tamam. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Da şuraya yazayım. Biz bu renkleri cisimlerin enerji soğurumu içinde kullanırız. Yani ne demek istiyorum? Şöyle. Mesela güneş ışığı altına cisimler koydum. Bunlar aynı maddeden yapılmış. Kütleleri eşit. Hepsi M kütleli. Hepsi işte demirden yapılmış. Hepsi bilmem neyden yapılmış. Ama bunların renkleri farklı. Mesela bu ne renk olsun? Kırmızı. Tamam, siz söylemiyorsunuz.
Pembe. Olur mu?
Bu yeşil.
Hocam pembe şey beyazla kırmızı karışık.
Tamam, sizinki pembe olsun.
Magenta
Bu da mavi olsun. Tamam.
Magenta
Pembe ne renk?
Şimdi diyor ki bana, güneş ışığı altına koydum bunları.
Kırmızı değil yani.
Mavi de var abi aslında.
Güneş ışığının
Ha?
Mavi.
Evet, doğru.
paralel geldiği bir zamanda güneş ışığının altına koydum. Sonra diyor ki hadi bakalım sen bana T süre sonra bunların sıcaklıkları ne kadar değişir onu söyle diyor. Sen hemen şöyle diyeceksin. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor düşünüldüğünde kırmızı cisim kırmızı ışığı geri yansıtır.
Helal olsun.
Dolayısıyla geri kalan ışık ışınlarını soğuracağı için geri kalan ışık ışınlarının enerjisiyle ne yapar? Isınır. Yeşil cisim daha büyük enerjili olan yeşil ışığı geri yansıtır. Kalanlarla ısınır. Mavi cisim mavi renkli daha yüksek enerjili ışığı yansıtır ve kalanlarla ısınır. Kalanları soğurur. Dolayısıyla ben eşit süre sonra T kırmızının büyüktür T yeşil, büyüktür T mavi olacağını söyleyebilirim. Tamam.
Çünkü kırmızı cisim görünür ışık spektrumundaki en düşük enerjili ışığı yansıtıyor. Geri kalanlarını soğuruyor. Onların enerjilerini alıyor. Efendim yeşil ışık daha yeşil renkli cisim daha büyük enerjili ışığı yansıtıyor. Kendine kalan diğerleriyle ısınıyor. Mavi neredeyse en güçlü, en çok enerjili olanı yansıtıyor ve geri kalanlarıyla ısınıyor. O zaman mavinin aldığı enerji daha az, kırmızının soğurduğu enerji daha çok diye konuşabilirim. Şimdi bir taraftan da şunu söylemek lazım. Bazen de şöyle sorular sorulabilir. Şu kırmızı olsun, bu yeşil olsun, bu da mavi olsun. Her yer kapalı, filtreler koymuşum kutunun üstüne şöyle. Kutuların içine de siyah cisimler koymuşum. Yine aynı maddeden yapılmış, eşit kütleli, C'leri aynı, her şeyleri aynı olan özdeş cisimler koymuşum. X cismi, A cismi, B cismi. Tamam. Diyor ki yine güneş ışığı altında bakıyorum bu arkadaşlara. Güneş ışığı altında inceleme yapıyorum. Bu sefer T kadar süre geçti. 3 dakika geçti. 3 dakika sonra X, A ve B cisimlerinin sıcaklıklarının değişimiyle ilgili soru soruyor. Hangisi daha çok ısınmıştır? Hangisinin sıcaklığı daha çok? Bu sefer kutuların üstünde filtreler var. Yani filtre geçirdiği ışık renginde görünüyor diye. Bu durumda B cismi mavi ışığı alarak enerji kazanıyor. İç enerjisi değişiyor. A cismi yeşil ışığı alarak enerji değişimi yapıyor. X cismi de kırmızı ışığı alarak efendime söyleyeyim ısınıyor. O zaman bu sefer ışık spektrumunda X cismi en küçük enerjili ışık fotonlarıyla ısınıyor. B cismi en büyük enerjili ışık fotonlarıyla soğuruluyor. O zaman bu sefer de TB büyüktür TA büyüktür TX olacak. Tamam. Anlaştık mı burada? Şimdi bir de bir soru şeyinden, türünden bahsetmek istiyorum. Lütfen buna dikkat ediniz. Şöyle diyor. Diyor ki bu karton sarı karton diyor. Sarı kartonun üzerine Bir C harfi, bir de D harfi yazmışlar. Bir şey hatırlatıyor mu size?
En sevdiğim fizik hocasının başı.
En iri fizik hocası, değil mi? C'yi kırmızıyla yazmışlar. D'yi maviyle yazmışlar. Bak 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 bak. Diyor ki ben bu kartonun üzerine beyaz ışık gönderdim. Zaten buradaki bahsedilen renklerde görürsün. Burada problem yok. Peki ben bu kutunun üzerine yeşil renkli ışık göndersem karanlık bir ortamda, o zaman harfleri ne renk görürüm? Ya da harfleri okuyabilir miyim? Gibi sorular gelecek. Bak, eğer yeşil ışık gönderirsem önce zeminden başlayın. Zemin ne görünür?
Yeşil.
Yeşil. Karton, C harfi ve D harfini bahsediyorum. Yeşil ışıkta karton yeşil göründü. Tamam, güzel. C harfi yeşil ışığı yansıtmaz ki, kırmızı kendisi. Değil mi? O zaman siyah olacak.
Siyah.
Mavi harf, mavi renkle yazılmış D harfi, o da yansıtmaz yeşili, o da siyah olacak. O zaman şöyle bir şey olmuş oluyor. Yeşil zeminde siyah C ve D harfleri var diye okuyorsun. Mesela ben bu karton üzerine kırmızı ışık gönderdim. Kırmızı ışık gönderirsem sarı renkli ya karton. O zaman kartonu kırmızı görünür. Peki C harfi, C harfi de kırmızı. D harfi, D harfi siyah.
Siyah.
Mavi renkli boya kırmızı ışığı yansıtmadığı için. Şimdi bakın şöyle bir temel felsefik durum var. Şimdi şurada buna dikkat etmeden yazıyorlar ama şey diyor işte bu şekildeki sisteme yeşil ışık gönderdiğimde hangi renkleri görürüm ya da hangi harfler görünür diyor. Şimdi aslında C ve D'yi görmüyorsun. Etraf yani fon farklı renkte, C ve D'den sana ışık gelmediği için C ve D'yi Zemin üzerinde algılıyorsun. Tamam mı? Normalde bunlardan ışık gelmiyor sana. Şuraya bakarsan, kırmızı ışık gönderdiğimde aslında karton ve C harfinden sana ışık geliyor. Aslında kartonu da kırmızı görüyorsun, C'yi de kırmızı görüyorsun. Ama zemin kırmızı, C harfi kırmızı olduğu için bunun orada C yazıp yazmadığını anlamıyorsun. Tamam mı? Dolayısıyla şurada sadece siyah D harfi varmış gibi algılarsın. Onun için sorularda buna dikkat edin, olur mu? Hani bazen şey der, burada hangi harfler okunur? Ha, okunur diyorsa tamam, hiç problem yok. Derse ki işte şunu gönderdim, hangi harflerden göze ışık yansır? Ya da göze ışık gelir. O zaman diyeceksin ki bundan gelir, bir de kartondan gelir diyeceğim. Tamam mı? Bu ayrıma lütfen dikkat edin. Onu okumak ayrı bir durum. Onu algılamak ayrı bir durum. Oradan ışık yansıyıp yansımaması ayrı bir durum oluşturabilir. Tamam mı? Evet.
Görünür veya görünebilir derse ne diyelim?
İşte dediğim gibi dikkat etmeden şey yapıyorlar. Şunları siyah görüyor, bunları görürüm diye söylüyorlar. Tamam mı? Çok dikkat etmiyorlar bu ifade. Ama özellikle de böyle parmağının gözüne sokar gibi söylüyorsa ona yapacak bir şey yok. Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Güzel. Böylece renkleri de halletmiş olduk. Hadi gelin biraz soru çözelim, sonra merceklere geçelim. Bu arada şeyi hallettim gençler.
Katıl butonu.
Gatılı hallettim. Orada düğme varmış, ona basmam gerekiyormuş. Etkinleştir diye bir yer varmış. Ama nerede benim dosya? Gatıl. Gatıl gurt.
Ya ilk biz katılalım.
Gatıl.
Umarım.
Umarım.
Hocam peki katıla ilk video ne zaman geliyor?
He?
Katıla özel ilk video.
Ya onu bir öğreneceğim tabii ki yakında. Katıla ne yapılır? Nasıl bir şey olacak? Ne olacak mesela? Ben onu açtım ama.
Hocam özel şeyler.
Özel derken?
<laughs> Yani diğer...
Hocam böyle insanların ilgisini çekecek.
Evet, insanlar katılmaya teşvik edecek şeyler.
İnsanların ilgisini çekecek. Mesela ne yapalım?
Katılmaya teşvik edecek.
Ha?
Katılmaya teşvik edecek.
Katılmaya teşvik edecek.
Hocam Twitch yayını açın hocam.
Katılmaya nasıl teşvik edelim insanlar mesela?
Hocam.
Hocam yani katılınca
Katılınca bir şey olsun.
Mesela
evet.
Ne olsun mesela?
katılmadığında
İşte hocam onlara özel içerikler.
Katılanların arasından kura çekin.
Ha.
Sonra o kişiyle akşam yemeğine çıkın.
bana çıktı.
Ama her seferinde diyorsun.
Ama kabul etmiyor.
Her hafta bir kişiyle akşam yemeğine çıksın hocam.
Çocuklar.
Her hafta Türkiye ekonomisine zordu hocam. Ve ayda bir güzel bir yere.
Ayda bir güzel yerde yemek yemek derken ekonomimiz düzelsin, tamam olur.
Tamam mı?
Ekonomi düzeleceğinden çok ümidim olur.
Ama onlar karşılayacak hocam.
He? Onlar mı karşılayacak?
Evet, çünkü siz de.
Ama çok fazla yemek yerim ben ya.
Hocanın yemeğini de mi onlar karşılıyor?
Ben karşılıyorum. Herhalde.
Vallahi mı diyor?
Evet hocam.
Hmm. Oğlum öğrenci adamlarsınız lan.
Siz de para verirseniz
Kim karşılayacak benim yemeğimi?
Oğlum
<laughs> Sizinle gideriz ya yemeğe siz. Siz benim canımsınız.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Çocuklar bunu daha önce konuştuk. Sizden aldığım parayı geri size vermek gibi bir niyetim yok. Zaten onu alıncaya kadar neler çekiyorum görmüyor musun? Geri mi vereyim hemen? Ha?
Hocam bir kere anlaştık ama.
Ama siz alıştınız vermeye parayı. Ya bir kere de yemek için verin, ne olacak?
Doğru hocam.
Bir de şöyle düşünün. Ben tek başıma hepinizin yemeğini ödersem ağır olur. Değil mi?
Hocam size olmaz belki.
Ama siz hep birlikte benim yemeğimi öderseniz çok rahat olur. Nasıl? Fikir iyi değil mi?
Çok iyi hocam.
O zaman şöyle yapalım. Tamam, yemeğe gidelim. Aramızdan şey seçelim. Şanslı adamlar seçelim.
Onlar ödesin.
Kura çekelim. Mesela diyelim ki 3 kişilik kura çekiyoruz diyelim.
Merak ettim bana.
3 kişi çekelim. Kim çıkarsa onların yemeğini geri kalanlar ödesin.
Oo.
Olur hocam. Hocam zaten yemeğe
Olmaz mı?
Neden bu kumar?
gidemediğimiz için.
Ben de şanslı kişiler ödeyecek sandım.
Evet.
Ama bu arada kabul etmezsin.
Tamam oğlum, gelmezsin olur biter.
Aynen mantıklı değil ha.
Kumarsa. Tamam.
Hocam yani.
Hocam gelemiyoruz.
Mantıklı bulmayan gelmez. 3 kişi gidiyormuşuz, 3 kişi kura çekiyormuşuz.
Bence iddiaya girelim.
Şeye deriz. Elemana deriz. Bizimkini sen öde.
Hocam bence Burak bize mangal yapsın.
Ha?
Burak bize mangal yapsın.
Ha evet. Bence
Bir dakika.
Hayır.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Bir mangal dedi.
Hocam mangal.
Burak bize mangal yapsın dedi. Yapıyor mu?
Öyle biri var ya Yok yani
Hocam hem de neler neler.
Henüz görmedik ama yapıyormuş diyor.
Ben gördüm.
Hocam efsane yapıyor.
Vallahi mı diyor?
Bir görmedik hocam. Sınıfın çoğunluğu görmedi böyle bir şey.
Erkekleri gördüm hocam.
Erkeklerin de çoğunluğu görmedi.
Bari tek sen gördün.
Ben görmedim ya. Burak Yılmaz beni niye çağırmadı oğlum?
Ya oğlum deme oğlum.
Vallahi.
Oğlum değil mi? Hocam Altan'la benim söylediğine göre o soruyu ben derste hocaya sormuştum.
Oo, çok
Ama sınavda hiç aklıma gelmedi.
Allah seni var ya.
Evet hocam hatta daha
Bak böyle şeyler olur ha. Dinle. Dinle.
Bana değişmiş.
Dinle.
Vallahi bana öyle dedi.
Dinle. Sınavdan önce soru sorarsın. Tam da sınavdaki sorudur. Güzel güzel çözer. Hiç önemsemezsin. Sınava bir gir, lan ben bu soruyu hatırlıyorum.
Ama hatırlamıyorum.
Ama cevabı neydi?
<laughs> Diye mal mal bakarsın.
O şey felsefedeki soru.
Ay.
Evet, haydi. Haydi soru çözelim.
Hocam birazcık büyütsek mi?
Hadi. Ha? Şey mi, şu mu yüksek?
Hayır, büyütsek mi?
Büyütsek. Ha. Hadi büyüt.
Büyütmesek de olur.
Hadi büyüt.
Onu büyütürüm ben istiyorsan.
Büyüt.
Hocam bilgisayarın
Büyüt Erdem.
O sıkıcım var ama başına.
ekranından
Bilgisayarın ekranından mı?
Aha.
Ya o olunca büyüt, yana çek, sağa çek, sola çek, çok
Erdem büyük ya.
Hocam biri otursun bilgisayarın başına.
oluyor. Yok, oturmaz.
Oradan da büyütebiliriz,
Buraya koyayım.
Oturmaz.
yukarıdan da büyütebiliriz.
Oradan büyütelim bir dahaki sefere.
Hocam.
Bende modül var. Gel buradan bakın.
Hı.
Olur.
Evet. Hadi şunları tokatlayalım da artık geçelim de. Şimdi diyor ki birinci soruda. Şekildeki O merkezi yarım küre şeklindeki saydam ortama gelen ışınlardan hangilerinin izlediği yol, hangisinin izlediği yol doğru gösterilmiş? Havanın indisi camın indisinden küçük. Şimdi bak, bir numaralı ışına bak, tam O'ya doğru geliyor. Tamam, buradaki geçişi doğru ama şuraya geldiğinde bu sefer normal başka bir şey. Değil mi? Kırılması lazım. Bir yanlış oldu. İkiye bak. Hiçbir zaman bir kırılma olayında gelen ışınla kırılan ışın normalin aynı tarafında olmaz. Biri normalin bir tarafında, biri normalin öbür tarafında olması lazım. O'dan çizdiğin kesikli çizgi normal olduğuna göre iki de yanlış. Üçe bak, yüzeye dik geliyor. Tamam, dümdüz geçecek.
İyi.
Sonra çok yaşa, bu yüzeye de dik geliyor çünkü O'dan geliyor.
Evet.
O zaman dümdüz geçecek. Tamam, 3 doğru. 4'e bak. Tövbe estağfurullah. Böyle şey olur mu hiç? 5'e bak. Normal üstünden gelmeyen hiçbir ışın normal üstünden gidemez. O ne yapmış? Başka bir yerden gelmiş, normal üstünden gidiyor.
İyi.
Bu saçma bir şey olmuş. Tamam. Şurada hangileri doğru çizilmiş diyor. Birinci gayet doğru gördüğünüz gibi. İkinci de şu ışın kırılmalıydı. Kırılmamış, olmamış. Burada da şu ışın kırılmalıydı, olmamış diyeceksiniz. Evet. Gözünüze çarpan hocam şunu çözelim dediğiniz sorular olursa onları da söyleyin.
Hocam şurada
Diyor ki S ışınının farklı indisli saydam ortamlardan geçiş şeklindeki gibidir. Işığın bu saydam ortamlardaki yayılma hızı Vx, Vy, Vz. O zaman sen bunları sırala. Biz kırıcılık indislerini sıralarsak, evet, indis ne kadar büyük olursa ışık o kadar çok yavaşlamış oluyor.
İngilizce ters hocam.
Dolayısıyla hızları da tersine doğru şey yapmış oluruz. Bak, sıralamış oluruz. Dikkat et, Y'den X'e geçerken tam yansıma olmuş. Yani Y'nin indisi X'ten büyük. Gördün mü? Peki Y'den Z'ye geçerken ışık normale mi yaklaşmış? Evet. O zaman Z'nin indisi de Y'den büyük. İndis sıralaması Z büyük, Y büyük, X. O zaman hız sıralaması X büyük, Y büyük, Z olmalı diyeceğiz.
hocam şu dördüncü soruda üçüncü neden yanlışı tekrar açıklar mısın?
Kırılmamış.
Ha, oradan doğru kırılmamış.
Şöyle diyor 6. soruda. Diyor ki ışığın izlediği yol bu şekilde. O zaman buna göre şunlardan hangileri doğrudur? Alfa açısı artırılırsa ışın tam yansıma yapar diyor. Şimdi şöyle bir geometrik durum olduğunu söylersiniz bence. Şöyle çizerseniz şurası 90 derece, şurası alfa ise burası alfayı 90'a tamamlayan açı, şurası da alfayı 90'a tamamlayan açı. O zaman normal çizdiğinizde şuranın alfa olduğunu, yansıma kanunun dolayısıyla şurada da bir alfa olduğunu, dolayısıyla da bak K ışınıyla şurada çizilen normalin birbirine paralel olduğunu, şu açının da 2 alfa olması gerektiğini söylersiniz. Yani bu sıvıdan havaya geçerken sınır açısı 2 alfaymış. Eğer alfayı artırırsanız bu durumda şuradaki gelme açısı da büyümüş olur. Sınır açısından daha büyük açıyla gelirse tam yansıma yapar. Gayet doğru söylüyor. Alfa açısı azaltılırsa havaya geçerken ışın normalden uzaklaşarak kırılır. Alfa açısını azaltıyorum. Bu sefer şurası 2 alfadan küçük oluyor. Sınır açısından küçük açıyla gelen ışın diğer ortama başka bir açıyla geçer, değil mi? Bu gayet doğru bir ifade. Sıvının kırıcılık indisi artarsa ışın tam yansıma yapar. Evet. Kırıcılık indisinin daha büyük olması, kırılmanın daha şiddetli olması anlamına geliyor. Burada kırılacak başka açı kalmadığına göre demek ki bu eleman sıvının kırıcılık indisi artırılırsa tam yansıma yapar diyeceğiz. Şöyle bir soru var. Buna bakalım. Diyor ki I ışınının X, Y ortamlarının ayırıcı yüzeyiyle yaptığı alfa açısı dar açı. Bunu niye söylemiş? Normali gidip de şuraya çizmeyin diye. Tamam. Orası dar açıysa o zaman normal şuraya çizilmeli. Şöyle. Bu durumda normal buysa X'ten Y'ye geçerken ışığın normale yaklaştığını söylemiş olur. Yani Y'nin indisi daha büyükmüş. Şuradaki normal, bakın şurası dar açı ya, şöyle çizilmeli. Dolayısıyla buradan geçen ışık da normale yaklaşmış. O zaman Z'nin indisi de Y'den büyük. Bu durumda en büyük indis Z, en küçük indis X olmalı. Z büyük, Y büyük, X demiş oldu. Tamam. Şöyle diyor. Şekildeki sistemde X cismine bakan göz, X'in görüntüsünü olduğundan daha yakında görmektedir. Yani bu göz daha az kırıcı ortamda, bu cisim daha çok kırıcı ortam. Çok kırıcı ortamın derinliğini daha az görürüz biliyorsunuz. Buna göre X'in görüntüsünün göze yaklaşma miktarı, yani tabandan itibaren yukarı doğru yükselme miktarı. Neyle alakalı olmalı? Mecburen gözün bulunduğu ortam, Efendime söyleyeyim sıvının kırıcılık indisi yani cismin bulunduğu ortam, bir de sıvının derinliğine bağlı olmak durumunda. Sıvının kırıcılık indisine bağlı mıdır? Bağlıdır. Sıvının derinliğine bağlı mıdır? Bağlıdır. Gözün sıvı yüzeyine uzaklığına alakası yok. Tamam mı? Eğer deseydi ki görüntüyle yani X'in görüntüsüyle göz arasındaki mesafe deseydi o zaman üçü de alırdık. Ya da gözlemci cismi kendinden şu kadar uzakta görüyor. Bu uzaklık nelere bağlıdır deseydi gözün sıvıya uzaklığını da alırdık. Tamam. Anlaştık mı?
Hocam nasıl, ne zaman alıyorduk bir daha tekrardan?
Şöyle derse göz X cismini kendinden D kadar uzakta görüyor. O zaman bu D nelere bağlıdır deseydi gözün sıvıya uzaklığını da alırdık.